E hadi sen bana bir kahve ısmarla, ben de sana bu mesleğin sırlarını anlatayım. Belki sen de zengin olursun.
Öyle mi? İyi madem. Bekle geliyorum hemen.
Şurayı kapat bakalım.
Bu kız gerçekten tehlikeli.
Tehlike de laf mı? Bu kızınki manyaklık. Araştırmalarıma göre bu kız saplantılı bir şekilde aşık oluyormuş. Hem de öyle böyle değil. Yani sert yapmak onun böyle bir tarzı olmuş.
Başka ne buldun?
Şimdi bu Selen Amerika'da okuyormuş. Amerika'da da bir yurtta kalıyor. O da arkadaşı da bir erkek. Selen tabii hemen yazılıyor çocuğa. Çocuk bundan kurtulabilmek için mahkemeden uzaklaştırma kararı alıyor. O derece yani. Peki sence Şahika'nın bu hikayeden haberi var mıdır?
Zannetmiyorum. Kızın bu kadar manyak olduğunu bilse bir saniye yanında tutmaz.
E o zaman Şahika'ya tatlı dille anlatalım. Kızın ne mal olduğunu öğrensin.
Olmaz. Selen'den böyle kurtulamayız. Sırrının ortaya çıkması her şeyini kaybetmesi demek. Buna Şahika'nın sunduğu hayatta dahil. O zaman bana iyice bilinir. Ama en azından bu bilgilerle Selen avcumuza düştü.
Ne içersin?
Beni neden evine çağırdın?
Korkma ya. Sadece biraz sohbet etmek istedim.
Başla o zaman. Lafı fazla uzatmadan anlat.
Tabii, hemen. Şimdi ben ufak bir araştırma yaptım. Şu üniversiteyle ilgili konuşmuştuk ya. Tesadüfen seninle ilgili bir şeyler öğrendim. Sen üniversitedeyken bir yurtta kalıyormuşsun. Hatta orada bir arkadaşın varmış. Neydi adı? Hatta mahkemeden senin için uzaklaştırma kararı almış. Neydi ya? Ha, Terry. Terry Williams. Sen o çocuğu ne kadar üzmüşsün öyle?
Sana bunu kim söyledi?
Bilmem. Kuşlar söyledi. Ama benim asıl merak ettiğim başka bir şey. Şimdi bu uzaklaştırma kararını Şahika öğrense ve Emre'yi sıkıştırdığın bu videoyu da görse acaba Şahika ne yapardı? Bir uzaklaştırma kararı da ondan yer miydi? Ne oldu? Dut yemiş bülbüle döndü. Ben sana cevabı söyleyeyim istersen Selen'cim. Şahika seni bir güzel sokağa atardı. Beş kuruşsuz sokaklarda sürterdi. Emre'ye aşıkmış. Emre'nin de çok umrundaydın ya sanki. Bak kızım, sen bu aşktan vazgeç. Yoksa kendi ellerinle geleceğini çöpe atarsın.
Ne istiyorsun?
Sadece Yağmur'dan uzak dur. Ona bulaşma, yeter.
Neden Yağmur? Sen de mi aşıksın yoksa?
Tövbe tövbe.
Bak, Yağmur'a söyle, boşuna çabalıyor.
Ben söyleyeceğimi söyledim. Gerisi sana kalmış. Yağmur'u üzme, yoksa ben de seni üzerim. Kısasa kısas. Bu işler böyle.